Merhabalar.
Merhabalar.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin enflasyon hakkındaki yorumuna ne diyorsunuz?
Ne diyebilirim ki? Gerçekten çok şaşırdım. Adam hakkı, sonuna kadar hakkı. Söyledikleri aynen şu Mustafa Destici'nin. Gerçekten ilginç eleştiriler yöneltmiş ekonomi yönetimine. 2025 tahmini enflasyonu %24 ise üreticinin kullandığı kredinin faizi neden %60 diyor Mustafa Destici. Sonra ekliyor. Kira artışı neden %89? Gıda artışları neden %90? Nasrettin Hoca fıkrasında olduğu gibi bu kedi ise ciğer nerede? Yok bu ciğerse kedi nerede? Çok güzel eleştirmiş, doğruları da söylemiş. Hatta yapay gündemlerle boğuştuğumuz şu günlerde Türkiye'nin gerçek gündemini Mustafa Destici haykırmış. Ancak benim kafamı karıştıran bir durum var. Seçim zamanı bu eleştirileri yapmıyor. Doğru zamanda doğru eleştirileri yapmıyor. Seçim bittikten sonra nedense böyle muhalefet lideri gibi konuşuyor. Ancak yine de kendisini kutlamak gerekir. En azından Türkiye'nin gerçek gündemini böylesi günlerde haykırmış ama eksik haykırmış. %89 kira zammı falan yok. %100'ün üzerinde birçok yerde kira artışı var. %25 diye bir yasa çıkarmışlardı. O yasaya maalesef kimse uymadı. Uymadıkları gibi %100'ün üzerinde rahat zamlar yaptılar. Günümüzde de işte %50, %60 gibi bir kira enflasyonu açıklıyorlar. Kira zam oranı açıklıyorlar. Buna uyan da yok. %100'ün üzerinde zam yapan ev sahipleri var. Ne güzel İstanbul. Vatandaşın maaşına ne kadar zam geliyor? %25, %30 arası. Emekliye onu da vermediler. Ama emeklinin kirasına, asgari ücretlinin kirasına %100'ün üzerinde zam yapan ev sahipleri var ülkede. Bunu yaşayarak birçok kişi görüyor. En azından benim yakınlarımdaki birçok kişi kirama %100'ün üzerinde zam geldi diyebiliyor. Ama Mustafa Destici %89 demiş, eksik demiş.